Değerli Çallı hemşerilerim, Eskimeyen Anılar adı altında yapmış olduğumuz bu program bizi çoğu zaman hüzne boğan ama güzel değerleri hatırlamamıza vesile olacak. Eskimeyen Anılar ismini verdiğimiz programı izledikçe yaşlı annelerimizin ve babalarımızın çektiği çilelerine, yaşadığı mutluluklarına, evlenme hikayelerine, fakirliklerine, çalışkanlıklarına, saygı, sevgiye şahit olacaksınız. Günümüzde insanların birbirine olan saygı ve sevgisi her geçen gün azalıyor. Ne çocuklar anne babalarına karşı sorumlulukları hissediyor, ne de eşler evliliklerini yürütürken birbirleri için fedakarlık gösteriyor. Bu durum evlat ve eş olmayı beceremeyip soluğu psikolog ve aile danışma merkezlerinde alan bir toplumun doğmasına neden oluyor. Aslında bize çok dersler veren bu programdan kendimize de bir payda çıkarmayı, çıkarmalıyız diye düşünüyorum. Çünkü bu yaptığımız program hem eskimeyen anıların tazelenmesine sebep oluyor, hem de nasihatlarla dolu bir program olma özelliğini taşıyor. Bu programda emeği geçen başta Halkla İlişkiler Müdürümüz ve değerli ekibine çok teşekkür ediyorum.
Şimdi babam askere gitmiş, on üç sene askerlik yapmış. Geldikten kere evlenmiş işte. Kaçta geldiyse orasını bilmiyor. E, anamla evlenmiş, biz doğmuşuz yirmi beşte. Kaçıncı ay orasını bilmiyorum da. Ondan bu yana aklımız ererden beri çalıştık, çapaladık. E kendimizin vardı ilkinden de koyunumuz. Koyun da güttük. E, askerlik işi geldi. kırk altıda askere gittim. otuz altı ayda askerlik yaptık. İstanbul'da birinci Ordu yüz yirmi sekizinci Piyade, Piyade Alayı'ndaydık. Piyade olarak.
Orada askerlik yaptık. İstanbul'da. Üç sene kaldık. İyi kötü zaman biliyordu ama şimdi değişmiştir tabii. İstanbul Şili'ye giderdik. Ömerli vardı Alem Dağı'nın öte yanda. Yaz geldi mi bir sene oraya gittik. Orada durduk geldik. Ana Bölükçek. Ondan sonra kışın yerimize geldik Selimiye. Selimiye'de duradık. Böylelikle vakit geçirdik orada da. Ya, askerlik geldi. Bir sene çobanlık yaptık. Ondan sonra nasibimiz bununla evlendik. elli senesi gari. elli senesinin işte yaz, güz zamanıydı.
E tabii.
Evlendiğimiz. Büyükler buluyor gari. Bizler de varsak da büyükler o zamanın işinde. Şimdi pek büyüklere danışılmıyor. Herkes kendi buluyor ya. Bizim zamanımızda ana babanın hatırı geçiyordu. Onlar buldular. Şimdi eskiden iyi. Eskiden hatır gönül vardı. Şimdi o kalktı. Ana baba saygısı vardı. Şimdi onlar yok. O zamanın zamanına göre onlar yok kızım. Şimdi sen benimle tanışıyorsun, ben seninle altı ay, bir sene durdum mu ayrılıp bırakıp gidiyor. Bunlar çok. Duyuşumuz biraz da denizde pek çoğuluyor diyorlar.
Anlaşamıyorlar.
Ne diyen kızım anlaşamıyorlar, ondan oluyor. Neden olacak?
E peki Ayşe teyzeyle altmış beş sene nasıl geçti?
Orasını hiç dün gibi bugün gibi bilmiyoruz bile <laughs> nasıl gelip geçti. Tabii Allah var. O benim bir hatırıma dokanacak yere yetmedi, ben onun hatırına dokanacak yere.
Kaynaştık kayna. Nasıl geçtiğini bilmiyorum.
Bir, böyle geldi geçti, altmış beş sene oldu dediğim bu sene bitiverse.
Hacıya gittiniz mi?
Gittik. seksen, doksan dörtte bir gittik. iki bin sekizde bir gittik. Daha iyi oralar, daha iyi. Oralar iyi. Bir ay bir durduk, yirmi beş gün bir durduk geldik. İyi. Hatta şimdi kaynaşabileceğimizi bilsek yine gideriz de kaynaşamıyoruz galiba. İhtiyarlık geldi. Çobanlıkta da iyi vakit geçirdik. Elin koyununu da güttüm, kendi koyunumu da güttüm. Çoban da durdum zamanına göre. Çoban da tuttuk, Allah o gün de verdi. E çalıştık, çapalattık. Biz de bek tarla takka yoktu. Allah aşağı yukarı yüz dönüm tarla da verdi. Çalıştığımızın yüzüne. İşte ara yerde düzenleyin bu işini. Bir dedikodumuz olmadı Allah'ın izniyle. Böylelikle vakit geçirdik. Toruna kalırsan çok.
Yirmiyi geçkin torun var.
Şimdi altı tane çocuğumuz vardı. Biri Almanya'ya yolladık, orada vefat etti. Orada iki oğlunun bir kızı var. Onlar orada duruyor. Burada üç tanesi.
Üç kız, iki oğlan. Bunlar. Bunlar değil. Onlar da ikişer çocuklar var. Bu Emine'nin dört oğlu var maşallah. Böylece vakit geçiriyoruz kızım. Hadi lan kara koyunda koyunların beydir. Ak koyunda yüreğimin yağıdır. Yaylasında sorarsan çökelez dağıdır. Ablası da beyaz da kendisi Akkaraman koyunum. Ak koyunda seni de güzenlerde gütsün. Marmarda süsüne tuzunu döktün. Algınca kavallanda güne düşsün. Ablası da beyaz da kendi de akkarabaş koyunum benim. Ak koyunda seni de güttüm güttüm getirdim. Getirdim de kabacın dibine yatırdım. Of. Ablan da sağdı da ben bakırını götürdüm. Ablası da beyaz da kendi de akkarabaş koyunum. Of.
Anamız ayrı, beş tane kardeşim Allah'a emanet sağ. Oturup kalkıyoruz, geliyorlar, gidiyorlar, ben de oraya gidiyorum, iyiyiz. Eh, bu, hani öyle ayrım tutmuyorlar kardeşlerim var. İyilik. İşte dağlarda, ovalarda vakit geçirdik. Dışta gezdiğimizden yaşıyoruz kızım biz. Biz dışta gezdik de ona yaşıyoruz.
Ne yiyip ne içiyordunuz Mehmet dedeyle?
Eh, o zamanın olanından da o, o zaman yiyorduk. Ne yiyeyim? Eh, Allah ne verdiyse kuru yavanda yedik. Bulduğumuzda yedik. İyiydik. Çocuk ve çoluk büyüttük. Neydim? Arkama sarındım, o dağlardan geliyordum. Gidiyordum. Altı tane çocuk büyüttüm o dağla.
O derelerde. Biri kırk yaşında öldü. Oğlanın üç çocuğu kaldı, Almandıydı. E gari. Onun da kızıl oğlanın biri evlendi de biri duruyor. İşte gösteriverdiğim oğlan duruyor. Ne edeyim? Böyle vakit geçirdik gari. İhtiyarladık gari. Dağda, ovada, gezmede geçti işte diyorsun ya, biz evde olsak bu kadar yaşamazdık. Dışta gezdik biz. Havalı. Sığırımız da vardı, koyunumuz da vardı. Hepsini işledik. Neyden? El eve girse biz dıştaydık mal olduğundan. Bu yağan karda, yağmurda malla uğraşıyorum, işleyeyim. Öyle gezdik.
Düğünün nasıldı?
E nasıl olacak fakirlikten düğünü öyle ettik geçti. Şimdiki gibi var mıydı? Yoktu bir şeyimiz. Neydi? Şimdi de gözümüz görmüyor, kulağımız duymuyor gari. Yaşımız yerine vardı. Allah iman nasip etsin. Neydi?
Peki Ayşe teyze, Mehmet amca sana hiç türkü söylememiş. Sen ona söyler miydin?
<laughs> Söyle, ben söylemem, o bana söylemez de.
Ha? E sen de bir tane söyle hadi.
Hı.
Sen de bir tane söyle.
E, ne diyeyim ben, ne diyeyim?
Bilmiyorum, vardır bildiğin bir türkü mutlaka. Çobanlık yaparken söylüyormuşsundur.
Nerede?
Ha? Hadi hatırladığın kadar bir tane söyleyiver.
Eh kar. Kara keydik, toz oldu kızım. Taşa bastı, iz oldu. Ağustos'ta bir suya gittik, palta kesmez, puz oldu.
<laughs> Bu daha iyi.
<laughs> Nasıl edeyim? Bizimkisi böyle oldu gari.